Merhaba, isim neydi?
Nida.
Merhaba, isim neydi?
Birsi.
Merhaba, isim neydi?
Ali Cihan.
Peki Nida, sırf eski sevgiline benziyor diye biriyle sevgili oldun mu?
Oldum.
Peki nasıl geçti ilişki?
Kötü geçti ama öncekinden daha kötü değildi. O yüzden çok bir pişmanlık yaşamadım diyeyim.
Peki yine olsa yine yapar mısın böyle bir şey?
Yok ya, yok yapmam.
Neden?
Yani çünkü o insanla beraber olurken diğeri hala kafamda oluyor. Bu da hoş değil. Hem karşıya hem bana haksızlık. Herkes yoluna.
Peki senin yanında eski sevgilime benziyorsun diyerek gelen biri oldu mu?
Yok olmadı. Keşke olsa.
<laughs> Peki sana soralım. Sen ne yaparsın? Sırf eski sevgiline benzeyen bir, biriyle sevgili olur musun?
Olmam.
Neden?
Ya ben genel olarak görünüşe bakmıyorum o yüzden.
Diyelim ki eski sevgilinin huyuna suyuna çok benziyor. Fizik olarak benzemiyor ama huyu suyu benziyor. Onunla sevgili olur muydu?
Yok ya, yine olmazdım. Es Ama bak eski ise bir nedeni olmalı değil mi? Huyu suyu hoşuma gitmemiş ki artık eski olmuş yani o yüzden.
Ha. Eskiden yeni olmaz diyor. Tamamdır.
Tamam, diğer soruyu sorayım. Sevmediğim insana seni seviyorum dediğin oldu mu?
Olmadı.
Emin misin?
Asla. Çok doğru bir insanımdır. Çok doğru konuşurum.
Peki sana yalandan seni seviyorum diyen biri oldu mu?
Kesin olmuştur ya.
Hisseder misin bunu söylediklerinde?
Hisset, yani hemen o an hissetmem ama böyle ayrıldık diyelim ya da bir kavga oldu, içimden şey geçer. Zaten çok da şey değildi hani. Çok da içten değildi seni seviyorum sözcüğü. Geçer yani.
Peki o insan nasıl bir tepkide bulunursun?
Ya yapma be derim hani ne gerek vardı buna derim hani iki insanı da birbirine niye böyle küstürüyoruz falan öyle şeyler.
Peki sen sevme, sevmediğin halde seni seviyorum dedin mi birine?
Olmuştur ya. Tam hatırlamıyorum ama olmuştur.
Sonradan vicdan azabı çektin mi peki?
Yok. Ben pişman olmam.
Sana birileri sevmediği halde seni seviyorum der mi?
Çok. Çok yaşadım. Oldu.
Ne, ne tepki verirsin?
Yani bayağı bir depresyona girmiştim. Bir kere aynısı olmuştu dediğinizin. Yani e, yani depresyona girmiştim sonra geçti ama.
<laughs> Ne güzel. Diğer soruyu soruyorum. Sevgilinin acil para ihtiyacı var. Dedenin kefen parasını çalıp sevgiline verir misin?
Veririm. <laughs> Nedenini sormayın lütfen, nedenini sormayın. Çünkü işte paradır ya, para önemli.
Peki sevgilin sana o parayı geri ödemezse sorun olur mu?
Olur işte, o an olur. Ama çok güvenirsem zaten veririm. O yüzden yani çok güvenmezsem de geri ödeyeceğine emin olmazsam kesinlikle vermem. Ama genelde güveniyorum ben çok fazla. Veririm diyeyim o zaman. Aynen.
Yani güvendiğin tiplere verirsin.
Aynen, aynen öyle.
Peki dedem bunu fark etse ona nasıl bir açıklama yaparsın? Parayı çaldığını.
Benim çaldığımı mı fark etti? Dede ya senin kafan ayrı bir dünyada dede. Başka bir kuzenimdir o, başkadır. <laughs> Başkadır o, sen boş ver. Böyle derim muhtemelen.
Peki sen ne yaparsın? Bu durumda kalsan?
Verirdim ben ya parayı.
Direkt çalar verirdin.
Aynen.
Peki sevgilin geri ödemese hep sorun olur muydu?
Yok olmaz.
Diyelim ki elli bin lira.
Bilmiyorum. <laughs>
Bir düşünmek lazım şimdi.
Ama olmazdı sanırım ya. Çünkü bilmiyorum, ben ileride çok zengin olacağıma inandığım için yani elli bin çok bir şey değil gibi ya.
Bak şey olacak.
Hangi yeteneklerinden dolayı zengin olabileceğini düşünüyorsun?
Ya şarkı falan söyle. <laughs> Onunla olabilir belki, resim çiziyorum, onunla da olabilir. <laughs> Ya bilmiyorum. Olabilir yani. Yayıncı olmayı da düşünüyorum. Yani çok çok plan var aklımda.
Peki çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağ olun. Çok mutlu olduk.
Görüşürüz.